57. maddede de bunu çok net bir şekilde belirtilmiş.
Hı hı.
Yani eğer şike boyutu yoksa, sadece bahis, bireysel bahis olarak kaldıysa 57.
Hı hı.
madde 3 aydan 1 yıla kadar ceza diyor. Hatta Futbol Federasyonu o kadar çok cezaya maruz insan var ki 3'te 1 hakem, 3'te 1 futbolcu ceza aldı. Bu nedenle Futbol Federasyonu 45 gün cezaya indirdi. O 3 aylık alt limiti aşağı çekti, 45 gün ceza verdi.
Hı hı.
Ceza hukuku başka türlü işliyor. Ceza hukuku bunun şike boyutunu da araştırıyor. Yani ceza hukukunun odaklandığı nokta bunun şikeye geçti mi geçmedi mi, para trafikleri oldu mu, haksız kazanç, puan ve para kazançları ortaya çıktı mı? Bunun peşinde.
Evet.
Bunu tespit ettiğinde işte daha önceki tutuklamalar gibi, 8 tutuklama gibi devamı da gelebilir. Yani bu geniş gözaltı sisteminden yeni tutuklamalar çıkabilir. Henüz ayrıntılar belli değil, o yüzden çok fazla da girmek istemiyoruz. Cumhuriyet Başsavcılığına sadık kalmak istiyoruz.
Şuna da girmenizi isteyeceğim.
Evet.
Şu konuya da girmenizi isteyeceğim bu konudan kopmadan özellikle. Futbol yorumcularını da kapsayan bir soruşturma söz konusu olabilir mi? Orada da çünkü böyle bir ayrıntı var. Siz bu konuyla ilgili neler söylersiniz? Var mı aklınıza yani size gelen, önünüze düşen bir haber metninde ya da MASAK raporlarında ya da soruşturmanın alt başlıklarına baktığınızda bunlarla ilgili isimler mevcut mu?
İsim açıklamadılar. Yani biz veriler üzerinden, açıklamalar üzerinden gidelim. Yani eklemeler yapmayalım.
Hı hı.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı'nın açıklaması üzerinden bir spor yazarı da karısı üzerinden, eşi üzerinden oyun oynadığı, bahis oynadığı tespit edildi dedi.
Hı hı.
Şimdi
Buna cezai müeyyide uygulanır mı?
yok, uygulanmaz.
Yani.
Şimdi bu çok kısıtlı bir açıklama. Yani ceza şeyi yok.
Aha.
Bahis oynamanın yasal, legal şeyden bir spor yazarının bahis oynamasında hiçbir beis yok. Fakat yasa dışı bahis oynuyorsa onun da maddi ceza karşılığı var. Yani Türk ceza hukukundaki sistem 5.000 lira ile 20.000 lira arasında bir para cezası uygulaması var.
Hı hı.
Oynayanlara.
Hı hı.
Oynatanlar başka bir boyut. Oynayanlara, ama spor yazarlığının adı eşi üzerinden geçiyorsa bunun iki tane anlamı var. Bir tanesi bu oynatanlarla organize bir sistemin içinde ya da bir yapı oluşturuldu, manipüle ediyorlar. Skorları manipüle eden bir yapının içinde yer alıyor spor yazarı, iddia doğruysa.
Evet.
Ama onun dışında bir spor yazarının bahis oynaması, işte bizim kameramanımızın bahis oynaması, yönetmenimizin bahis oynaması gibi misal, yani legal bunlar.
Peki yok, bizim kameramanlar oynamıyor. <laughs> Sordum ben de.
Yani devletten lisans alarak işlem yapan firmalar, oynamaması gereken insanlar belli.
Hani biliyor musunuz nasıl? Hı hı, hı.
İşte onlara yönelik bu operasyon.
Peki.